Evet, şimdi bir askeri uçağımız, kargo uçağımız düştü mü, düşürüldü mü? Bir dünya şehidimiz yine var. Allah mekanlarını cennet etsin. Başımız sağ olsun. Vatan sağ olsun. Ama bu araştırılması gereken gerçekten hassas bir nokta. Sizler de katılıyor musunuz?
Peki uçak neden düştü?
Evet.
Bölgedeki son durum ne? İşte o kahramanlarımızın hikayeleri ve hepimizi derinden sarsan olayın detayları.
Başın sağ olsun Türkiye. Başın sağ olsun milletimiz. Başımız sağ olsun.
Vatan şehit oldu.
Vatan sağ olsun. yirmi evladımız şehit oldu. yirmi evladımız, vatan evladımız şehit oldu.
Azerbaycan'da havalanmış yurda dönüyordu. Türk Hava Kuvvetleri'ne ait C yüz otuz tipi askeri kargo uçağı Gürcistan sınırları içinde düştü.
İşte
yirmi askerimiz şehit oldu.
Gürcistan sınırları içerisinde ülkemize ait olan kargo uçağımız düştü.
Acı haberi Milli Savunma Bakanlığı duyurdu. Şehitlerin isimleri de tek tek açıklandı.
Ve işte görüyorsunuz.
Türkiye yasa boğuldu. Düşen kargo uçağının kalkıştan yirmi yedi dakika sonra radardan kaybolduğu ortaya çıktı.
Vatan sağ olsun. Vatan sağ olsun. Vatan sağ olsun.
on dokuz şehidin naaşına ulaşıldı. Bir şehidin naaşına ulaşılmaya çalışılıyor.
Hemen o araçlarla askerler taşındı buraya.
Evet, görmüş olduğunuz gibi dün büyük bir acı haberi aldık.
Arama çalışmalarına e, katılmak üzere yeni ekipler geldi.
Gürcistan sınırları içerisinde ülkemize ait olan
Kaza kırım ekiplerinin de enkaz bölgesinde incelemeleri sürüyor.
Biraz daha uzaklaştırdılar bizi.
askeri kargo uçağımız düştü.
Asker ve polis anlamında da yoğun bir takviye de yaptılar.
Sabahın erken saatlerinden itibaren ekipler sahadaydı.
yirmi vatan evladımız hayatını kaybetti.
C N N Türk Özel Haberler Şefi Fulya Öztürk'ün gösterdiği noktada uçaktan savrulmuş olan parçalar işte böyle görüntülendi.
Şehit oldu. İşte görüyorsunuz uçaktan savrulan parçalar her bir bir yere dağıldı.
Burada bir parçaya denk geldik. Uçak kalkıp parçaları araziye saçılmış vaziyette.
on dokuz vatan evladımızın naaşına ulaşıldı.
Şehit haberi yurdun dört bir yanında yüreklere kor gibi düştü.
Bir Mehmet'imizin naaşı aranıyor.
Tekirdağ'dan Kayseri'ye, Bursa'dan Samsun'a yirmi aileye de şehadet haberi ulaştı.
Benim oğlum dört dörtlük çocuk.
Kayseri'den, Bursa'dan, Samsun'dan,
Benim, benim İzmir'de bir oğlum var, o beni öğrenmiş. O da asker, astsubay.
Tekirdağ'dan birçok şehrimize acı düştü, ateş
En büyük teselli bir şehit babası olmak.
Kimi yeni evliydi, kimi baba olmayı bekliyordu.
düştü. Vatanımıza acı düştü, ateş düştü.
Oğlu şehit hava Astsubay İlker Aykut'un son telefonu.
Düşünün, dua edin.
Telefon ettim, her zaman konuşuyoruz zaten.
Evet, işte görüyorsunuz evli olan bir Mehmetçiğimiz babasını arıyor.
Ne yapıyorsun? Baba iyiyim dedi. Duruyorum babacığım dedi. Ya dedi, Allah şifa versin dedi, görevimizi başarıyla bitirdik dedi.
Son sözünü söylüyor.
Baba biz dönüyoruz, sen tarlaları ektin mi diye sormuştu.
İşte gencecik
Baba dedi, ne yapıyorsun dedi, tohumları ekebildiniz mi dedi.
bir yiğidimiz daha gitti.
Ya buraları. Nasıl dedi yani, yeni tohum aldık filan dedi. İnşallah
Ruhunuz şad olsun.
O vatan toprağına emanet artık şehit asker.
Mekanınız cennet olsun.
Baban aramadı ya dedim, her zaman öyle yapardı dedim. Herhalde sürpriz yapacak Türkiye'ye geldiği zaman bizi arayacak derken maalesef yurdumuzun acı haberini aldık.
Vatanımızın, milletimizin başı sağ olsun. Maalesef
Şehit Astsubay İlhan Ongan'ın baba evinde de yas vardı.
Büyük bir acı.
Resmini koydu. Baba benim kıyafetlerimi giy.
Çok büyük bir acı yaşadık.
Baba Ali Ongan uçağın hareketinden önce oğluyla telefonda konuştuklarını gözyaşları içinde anlattı.
İşte
Ben geleyim misin?
kelimeler kifayetsiz kalıyor maalesef.
Birinci öğrendim gelmedi. Gelmedi. Gelemedi oğlum.
Acı, acı, acı.
Astsubay Ramazan Yağız yaptığı paylaşımlarla andığı çocukluk arkadaşı şehit piyade Astsubay Kıdemli Çavuş Emre Sevinç'tü.
İşte üç yıl önce aynı gün.
Her şey boğazıma kadar geliyor, hırsız kalıyor orada. Evliydi, iki tane çocuğu vardı.
Ne anlatabiliriz ki?
Şehit Yağız'ın kök hücre bağışçısı olduğu ve iki yıl önce kök hücrenin nakledildiği bir kanser hastasına hayat verdiği öğrenildi.
İşte böyle güzel yürekler Allah katında şehitlik
Yüreğimiz, ciğerimiz yanıyor. Allah tüm şehitlerimizin mekanını cennet eylesin.
Hava Uçak Bakım Astsubay Başçavuş Emrah Kuran da evli, iki çocuk babasıydı.
mertebesine ulaştılar. İşte görüyorsunuz bir Mehmetçiğimiz daha. Hangi birinin hayatından bahsedelim ki?
Sen artık bir şehit babasısın.
Kardeşimiz dünya isim kardeşimizdi.
Hangi birini söyleyelim ki?
Asker olmayı hayal etmiş. Askerliğe kendini adamış.
Artık kelimeler kifayetsiz kalıyor.
Düzgün karakterli bir kardeşimizdi. Üzdünüz.
Ve hava pilot Üsteğmen Cüneyt Kandemir'in baba evi.
Maalesef gencecik bir kardeşimiz, bir askerimiz daha bir yıl önce evlenmişti.
Bir yıl önce evlenmişti. Yarıda kalan hayallerini acılı babası anlattı.
Bu sene Japonya'ya gitti, geldi, gezdi.
Maalesef o da hayatını kaybetti. O da şehit oldu.
Dünyanın etrafını gezecekti ama olmadı, kısmet olmadı.
kırk bir yaşındaki bir çocuk babası hava pilot Yarbay Gökhan Korkmaz'ın da çocukluk hayaliydi pilot olmak.
İşte bir
Bu cuma geleceğim demiş.
vatan evladı daha.
Oğlumun doğum günü pazar günü konuşmuştuk.
Çocukluk hayaline kavuşmuştu, pilot olmuştu ama maalesef hayatını kaybetti.
otuz iki yaşındaki hava bakım Astsubay Üst Çavuş Emre Altıok çocuğunu kucağına alacaktı.
İşte on gün sonra baba olacaktı.
Şehit düştü.
İkinci çocuğunu kucağına alacaktı.
Şehit hava pilot binbaşı Serdar Uslu da baba olmaya hazırlanıyordu. Eşi yedi aylık hamileydi.
yedi aylık bir eşi vardı.
Arkalarında işte bu buruk hikayeler kaldı.
İşte görüyorsunuz.
Peki uçak neden düştü?
Ve şimdi uçak neden düştü?
Kapsamlı soruşturma sürüyor.
Yine yeni ekipler, polisler, askerler bölgeye geldi.
Düşürüldü mü? Ne oldu?
Arazinin farklı bölgelerinde çalışmalar devam ediyor.
Bilmiyoruz. Araştırma yapılıyor.
E, gözle arama çalışması yapılıyor.
İşte görüyorsunuz.
E, zaman zaman e, İHA'lardan, Akıncı TİHA ve Bayraktar T B iki havada çünkü.
Allah vatanımıza, milletimize yardım etsin.
E, onlardan gelen yine e, komutlar doğrultusunda elde edilen bir veri, görüntü üzerine karadan ekipler intikal ediyor.
Başımız sağ olsun. Vatan sağ olsun. Bayrak sağ olsun. İşte enkazın görüntülerini görüyorsunuz.
Kara kutunun bulunduğu açıklandı.
Kara kutu bulundu.
Yapılacak teknik inceleme uçağın neden düştüğüne yönelik sorulara yanıt verecek.
Vatan sağ olsun. Evet, bildiğiniz üzere dün askeri uçağımız düştü. Onlarca şehidimiz var. Ama aklıma şu geliyor. Düştü mü? Düşürüldü mü? Sizce düştü mü? Düşürüldü mü? Bir video izleyelim mi?